Selamlar, kanalıma hoş geldiniz kıymetli takipçilerim. Birçok yerde farklı isimlerle soka, ekşimik, lorlu biber turşusu, peynirli biber aşı, Ege'de, Trakya'da, göçmenlerin, Boşnakların, Urfa'da, Antakya'da, yani yurdun birçok yerinde farklı isimlerle, farklı şekillerde yapılan çok güzel bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Biberleri çok ince olmayacak şekilde doğradım. Videoda gördüğü gibi ayrıntıları açıklamalar bölümüne yazıyorum. Biberleri biraz bir yemek kaşığı tuzla şöyle bir karıştırıp 2 saat dinlendirmeye aldım. Çünkü oldukça gördüğünüz gibi suyunu bıraktı. O suyun orada olmasını istemedim. Daha sonra harcımda ben lor, biraz tuzlu lor. Çünkü turşunun içine daha sonradan tuz atmadım. Bir kalıp peynir, bir parça, yani videoda gördüğünüz kadar miktarda koydum. Daha sonra ılık süt koyacağız. Ben kavanozu sıralı şekilde yaptım. Bir kat harçtan peynirli lorlu harç, bir kat biber, acı ve tatlı karışık kullandım biberleri. Zehir gibi acı olmasını istemedim. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İsterseniz hepsini karıştırdıktan sonra koyabilirsiniz. Bazı yörelerde kaymakla yapılıyor. Bazı yöreler sadece peynirle. Bazı yörelerde sadece lorla. Benim bildiğim Ege'de yaptığımız lorlu peynirli karışım, üzerine de süt koydum. Kavanozları bıçakla kenarlarından ayırmaya çalıştım harcın içine sütümüz işlesin diye. Yoğurt mayalar gibi parmağımızı 7'ye kadar saydığımızda dayanacak şekilde sıcağa yakın bir süt üzerine koydum. Daha sonra zeytinyağı koyup kapakları kapattım. Burada püf nokta, kapakları kilitlemiyoruz. Çünkü suyun, peynirin fazla suyunu ertesi günü salacak. Altına bir kap koyuyoruz. 2 gün kadar yoğurt mayalar gibi yoğurtta bir gün bırakıyoruz ama 2 gün kadar meydanda oda sıcaklığında koyduktan sonra buzdolabına kaldırıyoruz. Daha sonra kapaklarını kilitliyoruz buzdolabına kaldırırken. Buzdolabında 10-12 gün içerisinde karışımım, turşum hazırlanmış oldu. Gerçekten çok güzel bir katık. Yemeklerin yanına, kahvaltıda istediğiniz zaman tüketebileceğiniz enfes bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hem çok basit yapması.
Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna, abone değilseniz abone olmanızı rica edeceğim. İnşallah ağız tadıyla yemenizi umuyorum, temenni ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Sağlıkla, huzurla, İzmir'den sevgilerimle.